Şiirde de denildiği gibi taş atanlara da yok intikamım. İşte müminler mücadelelerini verirlerken, saadet erenleri mücadelelerini verirlerken, sahabe mücadelesini verirken, bütün peygamberler ve ahir zaman peygamberi mücadelesini verirken hep taş atıldı. Taş attılar. İsa Nebi sözüm ona çarmıha gerdiler. O öyle bir şey yok tabi. Allah korudu. Bütün taş atanlara karşı Cenab-ı Mevlam Allah onlardan razı olduğu için o kimseleri korudu, kolladı, gözetti. Allah budur. Kim benim yolumda mücahede ederse ben ona yardım ederim diyor Cenab-ı Allah Ankebut suresinde. Yollarımızı onlara açarız diyor. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Muhterem kardeşlerim, akıbetimiz hayır olsun. Evet, biz de bir garip olarak çok taş yedik etraftan, şuradan buradan, çevremden, en yakınlarımdan. Hep taş attılar, anlamadılar yolumuzun nasıl bir yol olduğunu, hak yolu olduğunu, Kur'an yolu olduğunu, peygamber yolu olduğunu, sahabe yolu olduğunu anlamadılar. Anlamak istemediler. Halbuki biz samimiyetimizle, dürüstlüğümüzle, ahlakımızla, her şeyimizle Allah Resulü'nü örnek almaya çalıştığımız gibi onu örnek alan, onun yolunda bize yol göstericiliği yapan Erbakan hocamızı ve onun öncesinde de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek almıştık. Ölçümüz buydu. Çünkü onlar örnek modellerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise rehberimiz, önderimiz. Hep böyle iyiye, güzele, doğruya, faydalıya doğru koştuk. Ama anlamadılar. Anlamak istemediler. Hep taş yedik. İftiralara uğradık. Ölüm tehlikesi atlattık. Sadece benim için değil bu. Bütün müminler, bütün saadete erenlere bunları yaptılar. Çünkü gaflet uykusundaydılar ya da nefsini ilah edinen insanlar oldukları için bu çağda bu kafaha Siz hala böyle mi düşünüyorsunuz? Ha, delisiniz siz, deli, deli, deli. Erbakan Hoca ne dedi? Bize deli lazım, deli, deli, deli. Peki bu deliler ne yapacak? Ahir zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle insanlar çıkacak ki diyor ahir zamanda. Onlara deli denecek diyor. Zaten kamil iman sahibi müminler ve deli denmedikçe diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakiki imana erişemezler diyor. Elhamdülillah. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki ahir zamanın en zifiri, en karanlık noktasındayız. Nasıl ki Tarık yıldızı karanlığı delen bir yıldızdır, işte Saadet Erenleri bütün dünyada bütün karanlıkları aydınlatmaya, nurlandırmaya, saadet nurunu ışıldatmaya, saadet kandilini yakmaya hazır beklemektedir. Bekleyin ve görün nasıl bir inkılap ile sarsılacaksınız ve yıkılacaksınız. Son sözüm şudur: zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ne mutlu, ne mutlu uyananlara, ne mutlu Hakk'a tabi olanlara, ne mutlu Allah'a kul olanlara, ne mutlu eyvallahı olma kimseye eyvallahı olmayanlara. Cenab-ı Allah'ın yardımı hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.